Merhabalar çocuklar. Bir önceki videomuzda adın yerine kullanılan sözcükleri öğrendik. Onun öncesinde de sıfatları öğrenmiştik. Yani e, ismin özelliklerini belirten sözcükleri öğrenmiştik. Şimdi bunlar arasında bazen bazı karıştırmalar olabiliyor. E, bunu önlemek için e, bu sayfadaki konumuzu işlememiz gerekiyor. Hemen şu bilgiyi şöyle büyütüp okuyalım birlikte. Evet. Bu kalem kimin cümlesindeki bu sözcüğü kalem sözcüğünü işaret ettiği için varlığın özelliğini belirtmektedir. Çocuklar hatırlayın, ben sıfatları işlerken ne demiştim? Ee, ismin önüne gelerek onun rengini, şeklini, sayısını, bulunduğu yeri, kaçıncı sırada olduğunu belirten sözcükler sıfatlardı, değil mi? İsmin özelliklerini belirten sözcüklerdi. Peki buradaki bu kelimesi ne yapıyor? Bu kalem, yani bunu işaret ettiği için işaret sıfatıdır ve kalemi işaret ettiği için sıfat olarak adlandırıyoruz biz bunu. Yani buradaki bu sıfattır. Şimdi aşağı bakıyorum. Bu İzmir'den gelen arkadaşım cümlesindeki bu sözcüğü kişiyi ifade ettiği için adın yerine kullanılmıştır. Bakın aslında yazılışları aynı ama burada anlam farklılığı var çocuklar. Bu İzmir'den gelen arkadaşım. Yani Ayşe benim İzmir'den gelen arkadaşım. Ali benim İzmir'den gelen arkadaşım. Ne yaptım? Ayşe'ye de Ali demedim de bu dedim. Yani kişiyi işaret ettiğim için, kişiyi belirttiğim için, onu ifade etmeye çalıştığım için buradaki bu sözcüğü benim adılım yani zamirim anlamına geldi, değil mi? Demek ki zamir de olabiliyormuş bu, sıfat da olabiliyormuş ve bunları birbirine karıştırmamamız lazım. Nasıl karıştırmayacağız? Cümleyi okuyacağız. İçerisindeki anlamı e, anlamaya çalışacağız. İsmi niteliyor mu? Yani sıfat mı? Yoksa e, bir isim yerine kullanılmış mı? Yani zamir mi diye bakacağız birlikte. Evet, bakalım aşağıdaki cümlelerde renkli verilen sözcüklerin hangi gruba ait olduğunu örnekteki gibi işaretleyiniz demiş. Bence şu top ile oynayalım. Bakın buradaki şu kelimesi nedir çocuklar? Top kelimesinin önüne gelerek ne yapmış? Aslında topu işaret ettiği için sıfat haline gelmiş, değil mi? Şurayı bir büyütüyorum.
Evet, burada dediğim gibi şu top diyerek hangi top olduğunu belirtmiş ve bu bir sıfat olmuş. Buraya sıfat diyoruz çocuklar. Buraya geldik. Onlar voleybolu oynamak istiyor. Ne var burada? İşte Aliler voleybol oynamak istiyor. Fatmalar voleybol oynamak istiyor değil de onlar diyorum. Yani adın yerine geldiği için buradaki ne oldu çocuklar? Zamir oldu değil mi? Bu bir zamirdir. Yani adın yerine gelen sözcüktür. Buraya geldim. Bu, bu kitap benim, bunu sen al. Yani burada yine bu kitabı sen al demiyoruz da bunu sen al diyoruz. Yani adın yerine geldiği için bu da zamir oldu. Buraya geldim. Yarınki maça biz de geleceğiz. Yine burada bir adın yerine kullanılmış sözcük var. Zamir oldu. O çocuk gruba yeni katıldı. Hangi çocuk? O çocuk. Bakın ismi niteliyor. O zaman ne diyeceğim buna? Sıfat diyeceğim. Elindekileri bu torbaya koy. Hangi torba? Bu torba. Bakın çocuklar yine ismi nitelediği için bu da bir sıfat oldu. Onlar yemek yemeyecekmiş. Kimler? On, Aliler. Aliler demedim de onlar dedim. Yani adın yerine onları kullandım. O da, o zaman bu da bir zamirdir. Ahmet şunu alsın. Ahmet kalemi alsın. Ahmet çantayı alsın demiyorum da Ahmet şunu alsın diyorum. Yine ismi yerine kullandığım için zamir oldu. Bu kediyi sokakta buldum. Hangi kedi? Bu kedi. Bakın yine işaret ediyor. Neyi? İsmi işaret ediyor. O zaman bu da bir sıfattır. Bu şekilde aslında çocuklar adlandırabilirsiniz. Ben sıfat zamir diye yazdım. Sizler e, varlığın özelliğini belirtiyor ya da adın yerine kullanılıyor diye ayırabilirsiniz. Aşağı bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerde adın yerine kullanılan sözcükleri kırmızı, varlıkların özelliklerini belirten sözcükleri mavi kutulara yazınız demiş. Yani e, zamirleri kırmızıya, e, sıfatları maviye yazınız diyor. Birazını da o taşıdı. Bakın o nedir? Buradaki o zamirdir değil mi? O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Kırmızı kutuya koymam lazım. Bunları o dolaba koyacağız. Hangi dolap? O dolap. Adı e, belirtiyor değil mi? İşaret ediyor. O zaman bu bir sıfattır ve ne gerekiyor? E, buraya yazmam gerekiyor ve yine burada bunları kelimesi zamir olduğu için buraya yazmamız lazım. Sonraki dört tane şıkta bulunan cümleleri de sizler yapabilirsiniz. Daha iyi pekiştirmiş olursunuz çocuklar. E, adın yerine gelen sözcüklerle sıfatlar konumuzu tamamen bitirmiş durumdayız. Bir sonraki konumuzda eylem bildiren sözcükleri işleyeceğiz.